Bakın uşağım.
Şey iç, için hepsini sarsak şefim.
İçi, içi değil, yaprak. Ee, bak zaten on tane yaprak var, onun da yarısını sen. Oo Muhammedciğim var ya. Tam biraz uşağısın ha.
Neden
Özellikle söyledim, isim bile verdim ya. Daha ne yapayım?
Ne oldu yine?
Uzatalım mı?
Niye yapıyorsun ama? Yapıyorsun.
Geldim yanına oturdum, uzatalım mı?
Tamam. Ben çağırdım seni.
Ben
Ben çağırdım seni ama.
Sen ne yaptın?
Şef benim hazır sarıyorum. Şöyle. İçerisine dizeceğim.
E, onu burada sotelesen?
Şef soteledim zaten. Baharatını attım, elimle karıştırıyorum.
Peki bunun hepsi bitecek değil mi?
Şef. Bize fazla verildi de geri koymamız için.
Ha, öyle Mi?
Aynen.
Arkadaşlar normalde en az iki porsiyon çıksın, olur mu? Yani bir porsiyon ortalama on dört tane olursa en az en az yirmi sekiz tane olsun arkadaşlar. yirmi sekiz adet.
Muhammed şu soğanını yapsana.
E, bu bir sarayım da.
Ya soğanını yap, soğanını kes bir yap ya.
Yok efendim enginarmış. Yok yaprak sarma. Şimdi kebabımı yaparım. Kimse görmeden de. İnşallah kimse kokuya gelmez.
Sanıyorum Berat'ın içine Yağız kaçtı. Çünkü <laughs> Yağız gitti, şimdi Berat'ı doyuramıyoruz. Bu çocuk günden güne acıkıyor mu acaba? Gitti kendine gizli gizli mangal yapıyor.
Bak şunları çok sık yapıyorsun. Biraz böyle gevşek bırak ki şiş, açlığın payı, çünkü senin e, içinde reçeteye birebir uymamışsın. Bak senin reç, açlığın çok fazla.
Şef çünkü yani bir porsiyon zannettim ben. O yüzden bu şekilde aldım.
Hayır, e, soğan olayın çok az bu işte.
Yarım demediniz mi?
Hayır, yarım değildi. Ben bir bütün iri soğan doğramıştım bak. İri bir bütün soğandı. Senin soğan olayın çok az. Fesleğeni de çok az yapmışsın. Çünkü bunun asıl aromasını veren fesleğen.
Yani Murat e, artık Murat'a ben öğretmem lazım bazı yemekleri. Çünkü hiç bilmiyor. Sadece bilmişliği yapıyor.
Oh.
Siz gelince heyecanlandım şef.
Yok heyecanım doğal ama şuna çok acele etme. Önce bir sarmanı bitir. En son finalde bunu yap.
Tamam, o bitti zaten.
Bu yeter, bu olmuş zaten. Bunu kapat.
Oldu zaten. Evet.
Sarmanı bitir. Kaç tane sardın? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört.
Bayağı
Bir dört beş tane daha sarsan yeter.
Yeter. Tamam şefim.
İyi gidiyorsun.
Tamam.
Tamam. Hadi kolay gelsin arkadaşlar.
Teşekkürler şefim.
Biraz karnımı doyurayım ya. Vallahi doymuyorum, doymuyorum ya.
Dağların dumanı Bu nasıl yemek yapar?
Muhammed, Muhammed yine şarkı söylüyor.
Hiç ses yok.
Aman söylesin, bana bulaşmasınlar da.
Murat!
Efendim?
Ne yapıyorsun? Pişireceğim mi bugün?
Sarmaları sarıyorum.
Ee?
Niye?
Çünkü güzel olsun diye, lezzetlensin diye pişireceğim onları. Şefe vereceğim.
Niye?
Niye?
Ben dakikayı nereden bileyim abi?
Niye? Niye şefe vereceğim?
Yeter yeter.
Tatsın diye.
Niye?
Puan versin diye.
Niye?
Niye? Bağışıklık şey dokunulmazlığı alayım diye.
Evet.
Niye?
on beş dakika için.
Ne alır?
Bu, bugün arkadaşların hepsi benim taklidimi yapıyor. Anlamadım. Neden yapıyorsunuz? Çok mu komik?
Yani Murat'ın taklidini yapıyor herkes. Ben taklitçi değilim. Ben kendime özgü bir şeyim var ama işte o yavaş konuşuyor. Onun için taklit, taklidi var. İşte yapamadım, olmadı birbirlerinden söylüyor yani. Daha kendine özgü bir şeysi var.
Çok koyma.
Şeyi, kapağını koydu mu tencerenin?
Yaprakları geçsin biraz. Koyacak şimdi canım.
Ho ho! Kapak alabilir miyim şimdi?
Oh be. Allah'ım şükürler olsun ya. Oh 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 oh. Bir de Adana'dan güzel bir şalgam da. Ben bunu her gün yaparım ya. Hı? Yarışın yarışın. Yarışın.
E, bence güzel gidiyor ya, Muhammed yapıyor.
Nasıl gidiyor bugün? Abi bence de.
Ya o değil de Berat nasıl ortalığı karıştırdı? Ben yapacaktım.
Ya Berat hep bunu hep yapıyor ya. Berat yapıyor, Antonio.
Muhammed yapıyor.
Antonio da seni trollüyor.
Evet.
Yani bunu artık geç ya valla.
Bildiğim şey bana diyor ki yok yok şu kaşık bu kaşık diyor da inanmıyorum da yani.
Dinlemeyin artık lütfen ya valla yani.
Yok abi dinlemiyorum da çok saçmalıyorlar ama bayağı böyle bir baskı var. Hani bunlar yapamasın artık almasınlar diye ama bence yapacağız yine. Bugün de yapacağız.
E, olması gereken o. Yani onlar olması gerekeni yapıyor. Biz gardımızı ona göre alalım.
Biz e, yemeğimize odaklanıyoruz. Onlar lak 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 boş yapıyorlar.
Muhammed nasıl çalışıyor?
Çok hırıl hırıl takmıyor bile. Umurunda bile değil ya.
Kuymak nasıldı?
Çok iyiydi. Şefi bile yendi ya.
Abi adam ya valla.
Fark etti mi? Ya bu- bugün de alacağız ben inanıyorum.
Vallahi adam çalışıyor. İnşallah ya.
İnşallah. Bence güzel sardı ya.
Evet bence iç falan da çok güzel. Her şeyi güzel yaptı. Ben diğer takımları da gezdim.
Sence sence diğerleri nasıl yaptı?
Murat çok özgüvenli ama bence fiyasko çıkacak.
İnanılmaz şey özgüvenli. Ama şef soğanın az dedi.
Evet.
Salçası da çoktu. Fark ettin mi?
Salçası çok, soğanı az.
Evet hepsini baktım ben.
İçi, üstüne koyduğu soğan da salçası çok azdı falan.
Elif zaten hala daha yeni şey yapıyor.
Ayten abla sarımsakları bu kadar bu kadar atmış.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Görmedim onu.
Elif'in harcında su yoktu. Yani çok kuruydu.
Yağ da yoktu. Bir de daha yeni tencere yatıyordu.
Evet. Bir şey olmaz bunlardan. Muhammed yine alır.
Bence Muhammed alacak abi. Yine alacağız.
Biz rahatız ya.
Yine yapacağız.
Biz, biz iyiyiz, biz iyiyiz.
Abi biz çok iyiyiz ya.
Yürü yürü yürü. Bomba gibiyiz.
Yazık, ben buna Antonio'ya da yediririm. Adam Amerikalı.
Adana kebabı yes.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.